Beni burada arama, arama anne. Kapımda adını, adını sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Koparma anne. Eğer beni bir gün burada ararsan, arama anne. Ezilenlerin yanında ara. Yoksulların yanında ara. Haksızlığa karşı direnenlerin yanında ara anne. Beni burada arama. Burada arama. Ezilenlerin yanında ara anne. Selam olsun sana. Selam olsun mücadele edenlere. Selam olsun vatanımın bütün yiğit devrimcilerine. Selam olsun. Selam olsun. Beni burada arama, arama anne. Kapımda adımı, adını sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Ağlama.